Herkese merhabalar. Ben Saniye. Huzurlu Mutfağıma hoş geldiniz. YouTube kanalımızı yeni açtık. Bu ilk videomuz. Hatamız ve eksiğimiz olursa mazur görün. İyi seyirler. Bugün sizlere kıyır kıyır portakallı ve çikolatalı bir kurabiye yapacağım. Şimdi yapımına geçebiliriz. Görüyorsunuz çok güzel. Bu kanalı kızımın isteği üzerine açtım arkadaşlar. Umarım hakkımızda hayırlısı olur. Şimdi tarifimize geçiyoruz. Bir yumurta koyuyoruz. iki yüz gram tereyağımızı ekliyoruz. Bir çay bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. Pudra şekerimizi de ekleyip karıştırmaya başlıyoruz. Malzemelerimizin oda ısısında olması gerekiyor. Oda ısısında olduğu zaman daha kolay ezilip ve karıştırılıyor. Tereyağımızın yumuşak, yumuşak bir kıvamda olması gerekiyor ki iyi gene ezelim. Bir süre karıştırıyoruz. İyi gene karıştırıldıktan sonra üç buçuk su bardağı nişastamızı ekliyoruz. Bir su bardağı da unumuzu ekleyip bir çay bardağı badem, çekilmiş bademimiz var. Ben badem kullandım. Siz arzu ederseniz çekilmiş fındık, ceviz kullanabilirsiniz. Bu karışımları şimdi güzel gene karıştırıyoruz. Ee, spatula ile başlıyoruz. Güzel gene karıştırıyoruz. Böyle toplandığı zaman elimizle devam ediyoruz. İçine kabartma tozumuzu, bir portakal kabuğu rendemizi, bir çay bardağı pasta süsü çikolatalı. Ben bunu tercih ettim. Daha güzel görünüyor. Bu genelde pastalarda filan süslemek için kullanılıyor ama ben kurabiyelerde kullanıyorum. Gayet de şık ve güzel görünüyor. Güzel gene hamurumuzu yoğuruyoruz. Yumuşak bir hamurumuz oluyor. Ele yapışan bir hamurumuz oluyor. Bunları biraz daha böyle yoğurduktan sonra toparlıyoruz.
Hamurumuzu yoğurduk güzel gene. Yumuşacık bir hamur elde ettik. Bu hamurumuz yumuşak oluyor. Toparlaması da şekil vermesi de çok güzel oluyor. Ben çok seviyorum böyle hamurları. Yumuşak bir hamurumuzu elde ettik. Yumuşak olduğuna bakmayın. Sakın un ve nişasta eklemeyin. Kıyırlığını engelliyor. Şimdi top top yapıyoruz. Cevizden biraz daha büyük yaparsak daha güzel görünüyor. Yapıp tepsimize biraz aralıkla diziyoruz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında on beş ile on sekiz dakika arası pişiriyoruz. Kontrollü bir şekilde pişirirsek daha güzel olur. Çünkü nişastalı bir hamurumuz olduğu için çabuk da pişebilir. Fırından fırına fark ediyor. Hızlı pişiren bir fırında olursa daha da az olabilir. Benimkisi on beş ile on sekiz dakika arasında pişiriyor. Değişebiliyor. Tarifimizi açıklama kısmına da bıraktık. Oradan da bakıp yapabilirsiniz. Tavsiye ederim. Çok güzel bir kurabiye oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Yorumlarınızı da aşağıda bekliyorum. Benim çok severek yapıp ve çocuklarımın da beğendiği bir tarif oldu. Görüyorsunuz çok kıyır kıyır bir tarif. Sizin de yapıp denemenizi tavsiye ederim. Sizin de çok seveceğiniz bir tarif olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.